Arkadaşlar, yeni modda efsane bir özellik var. Diyelim ki üzerinizde kişisel şok cihazı yok ve bayıldınız. Takım arkadaşınızın sizi tutmaya zamanı yok ama elinde altın asa bulunuyor. Bunu kullandığı zaman bu alan içerisindeyseniz 5 saniyede kendinizi kaldırabiliyorsunuz. Bu özellik tekli rank kasanlar için de geçerli ya da takım arkadaşlarınız öldü, tek başınıza kaldınız. Üzerinizde kişisel şok cihazı yok ama altın asa bulunuyor. Bu asanın alan sağlık yenileme özelliğini kullandığınızda bu alan içerisinde rakipleriniz sizi vurduğunda bir seferlik ölmüyorsunuz, bayılıyorsunuz. Ve bu alan sayesinde 5 saniyede hızlı bir şekilde kendinizi kaldırabiliyorsunuz. Aynı anda da canınız doluyor. Bu asa maç içerisindeki etkinlik alanlarında bulunuyor. Asanın 3 defa alan sağlık yenileme özelliği bulunuyor. Bu özel alan 30 saniye boyunca duruyor ve son olarak da şunu tekrardan söylemek istiyorum. Bakın, bu alan içerisinde kendinizi kaldırma özelliği bir maçta sadece bir defa geçerli. Sizce yeni moddaki bu özellik nasıl olmuş? Takım arkadaşlarınızı etiketleyip onları da haberdar edebilirsiniz.